Türkiye'nin yenilenebilir enerji sektöründeki öncü şirketlerinden FIBA Yenilenebilir Enerji, hibrit enerji projelerine finansman sağlamak amacıyla Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile bir kredi anlaşması imzaladı. X-Koren Elektrik AŞ özel sektörün yanı sıra, kamu kuruluşları ile kurduğu güçlü iş ortaklıklarıyla Türkiye'nin kalkınmasında stratejik öneme sahip dev projelere imza atıyor. Elektrip Global'in Türkiye ve Avrupa'da yürüttüğü elektrikli araç şarj istasyonu işletmeciliği faaliyetlerine İnanç Salman, güneş enerjisi alanındaki faaliyetlerine ise Evren Evcit liderlik edecek. Türkiye'de 1963 yılından bu yana hizmet sunan Türk Ytong, yapı malzemeleri sektöründeki 61. yılını kutluyor. Kıdem ödülleri alanlar arasında Fethi Hinginar da 45. yıl plaketiyle yer aldı. Kurduğu güçlü global ortaklıklar, sağladığı istihdam ile Türkiye'nin kalkınmasına önemli katkılarda bulunan İnci Holding, otomotiv sektöründe kritik bir yatırıma daha imza attı. Rusya'da geniş bir coğrafyaya hizmet veren Almark Lojistik, iki ülke arasındaki deniz yolu taşımalarında kapıdan kapıya teslimat hizmeti veriyor. Soda külü alanında küresel liderlik yolunu açacak yeni bir adım atan Şişecam, Amerika Birleşik Devletleri'nde Ciner Grubu ile ortak oldukları Amerika Soda yatırım ve operasyonlarında Ciner Grubu'nun paylarının tamamını satın aldı. Dijiport Haber, Kobold Türkiye'nin sponsorluğunda hazırlanan Endüstride Bu Haftayı sundu.